Anadolu için kıymetli kardeşler, Malazgirt 3M Migros diye anlatıyorum ben burayı, tamam mı? Malazgirt, Miryokefalon, Malazgirt, Miryokefalon ve Mondros. Hep böyle verdim burayı ben kıymetli kardeşler. Malazgirt Anadolu için kapı. Malazgirt kapı. Miryokefalon tapı, tapusu, Anadolu'nun tapusunu aldık. Mondros'ta da sapı elhamdülillah elimizde kaldı. Anadolu'nun kapı, tapı, sapı. Anladın mı? Malazgirt kapı açıldı. Miryokefalon'la tapuyu aldık. Mondros'ta da sapı elimizde kaldı. Ama burayı daha da spesifik hale getiriveren ben size. Mesela şurayı biraz yukarıya alayım. Tamam, şurayı biraz yukarıya alayım. Çünkü ÖSYM bu şey isimlerini sormaya başladı. Burada mesela bana kalırsa Pasinler de Anadolu için nedir? Pasinler Anadolu için kilittir. Kapıyı Malazgirt'le açtınız. Malazgirt'in bir adı daha var. Ne diye geçer? Yurt açan diye geçer. Tamam. Miryokefalon yurt tutan diye geçer. Bir tane daha kaldı. Büyük Taarruz. Tamam. Büyük Taarruz, Başkomutanlık, Dumlupınar, Meydan Muharebesi, Rum Sındığı. Bak hepsini sordu ÖSYM. Bu da ne diye geçiyor? Yurt kurtaran diye geçiyor. Kıymetli kardeşler, anladınız? Burayı böylece alın. Bu Melikşah zamanında Selçuklu'nun içinde bir bela çıktı. Bak Selçuklu demişken bir de yeni dizi çıktı TRT'de. Helal olsun yani, hani böyle Selçuklu Diriliş miydi o dizinin adı? Uyanış mıydı, Şahlanış mıydı? Hani öyle bir ne başladı? Dizi başladı. İzleyin, bakın, tamam, ama bak tam tarihi gerçekleri yansıtmıyor. Lakin o dönemle alakalı size genel geçer neleri verir? Bilgileri verir. İşte bir bela çıktı. Ne belası? Batınilik. Hasan Sabbah bizim Memati oynuyor. Galiba bütün dizilerde de oynuyor. Bir de beni alsalar, ey yönetmenler beni de alın kardeşim ya. Bak benim senaryoya da ihtiyaç yok ha. Ben doğaçlama ne yaparım valla. Oynar yürür giderim ben. Tip de müsait zaten, o zamana da uygun. Bu şimdi batınilik diye bir tez ortaya attı. Kim o? Hasan Sabbah denilen bir adam. Hasan Sabbah boş bir adam değil. Medrese mezunu, Alparslan'ın okey arkadaşı, tamam mı? Vezir Nizamülmülk'ün eşli ihale arkadaşı. Onlarla kanki bir ne? Adam kendisini çok geliştirmiş bir adam ama bir tez ortaya attı. Batınilik. Dedi ki Kur'an-ı Kerim'in zahiri görünenleri olduğu gibi batini görünmeyenleri de vardır dedi. Ey müritlerim, cennet cehennem diye bir yer yoktur la. Tamam mı? Öldüğünüzde pamuğu dıkarlar, imamın kayığına binersiniz gidersiniz dedi. Gelin bana takılın, ben size dünyadayken cenneti vaat ediyorum dedi. Onlara dünyadayken cenneti verdi. Neyle? Haşhaşi. Tamam. O dönem eroin, kokain, marihuana, ekstazi, flakka bilmem ne yok. Tamam. Ne veriyordu onlara? Haşhaş, afyon veriyordu. Şimdi abim onu bir verdi, iki verdi, üç verdi, dört verdi, beş verdi, seni müptela etti. Ve onu bulabileceğin tek kaynak neresi? Hasan Sabbah. Doğru mu? Böyle damarlarım bomboş diye geldin. Senden tek şey istiyor. Para istemiyor.
Senden istihbarat, senden bilgi istiyor. Bilgi, bilgi. Daha adam var ya öyle bir ajan casus ağı kurmuş ki devletin her türlü yerine ne yapmış? Sızmış. Tamam bak Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bunu çok kullandı. Bunlar dedi haşhaşi dedi o darbeci FETÖ'cüler için. Bunlar dedi haşhaşiler dedi. İnlerine gireceğiz dedi. 3 defa soruldu. 2 kere tarih ÖABT'de, 2018 genel kültürde. Hasan Sabbah, batınilik, haşhaşilik bak gene sorar, gene sorar, gene sorar. Anlaştık bilin. Hatta bunların meşhur bir kalesi var. Neresi? İran'ın ortasındaki Kartal Yuvası diye geçen Alamut Kalesi denilen Kartal Yuvası denilen bir kalesi var. Çok müstahkem bir yerde. Arkasından bunun müritlerine dai deniliyor. Dai. Hatta var ya kalenin altına gelirmiş bu müritlerim surlara bakarmış yukarıya. Yavrularım gelin bana dediği zaman millet cup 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 kendini nereye atarmış? Aşağıya atarmış. Abi bunu parayla yaptıramazsınız. Tamam, heriflerin beynine, bilinçaltına, zihnine, her yerine ne yapmışlar? Girmiş. Dai onun için ölümü göze alanlara da ne dendi? Fedai dendi. Fedai kelimesinin nereden geldiğini anladınız mı? Hatta daha da yukarı banda çıktım, tamam mı? Haşhaşi suikastler yapmaya başladılar. Hassasi İngilizceye de geçti. Assassins denilen bir kelime vardır. Oranları bilirsiniz. Assassin's Creed. Bildiniz mi? Suikastçının intikamı. Hassasi, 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 Assassins diye İngilizce suikastçı olarak geçmiştir. Anlaştık ve bu ortalığı karıştırmaya başladı. Devleti içeriden ne yapıyor? Yıpratıyor. Önemli kritik şey merkezlere ne yapmış? Yerleşmiş. Tamam ve bir gün Melikşah cuma namazında, tamam mı? Veziri Nizam-ı Mülk'ün koluna giriyor. Yani hocam diyor, vezirim diyor. Ya diyor Hasan Sabbah ortadan kaldırsak mı ki? Diyor, tamam mı? Melikşah da şeyde Hasan şeyde Vezir Nizam da vallahi hünkârım diyor, siz bilirsiniz. Vallahi kaldıralım, bence de boku çıktı artık. Dediği anda, tamam mı? Bunun ulan cumartesi günü öğlen namazına mütakip. Vezir Nizam'ın ikindi namazına mütakip de Melikşah'ın neyi kaldırıldı? Cenazesi kaldırıldı. Herifin her yere sızdığını anlayın. İkisini birden süreç içerisinde ortadan kaldırdı. Meydan kime kaldı? Batınili Hasan Sabbah'a. Peki bak çok ince bir şey anlatayım size. Osmanlı Devleti böyle karşı taraf kalesinden elçiler geldiğinde onların durumunun nasıl olduğunu çok basit bir yolla anlıyorlarmış. Nasıl? Atlarının önüne pis çamurlu su koyuyorlarmış. Gelenlerin atının önüne pis çamurlu su koyuyormuş. Eğer at o suyu içerse kalede ne yoktur? Su yoktur. Bak su olmadan yaşayamazsın, tamam? Ve benim karşımda kuyruğunu dik tutarsın böyle. Ha, savaşalım falan falan dersin, tamam? Bizimkinler bunu fark ettiğinde hemen görevli gelir. Hünkârım bunların böyle dik durduğuna bakma. Vallahi atlar en son toynaklan çamuru falan sıvayıp içiyordu. Yani ne yok? Su yoktur değil mi? Hemen oradan erikli beş damacanayı alırım ben böyle lak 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 lak.
Dedim değil mi? Tamam kardeş bizim her yerimizde vallahi su. Tamam sıkıntı yok. Tamam savaşalım savaşalım dersin değil mi? Bir zaman sonra onlar sana aman dilerler. Ne demek aman? Yani kalenin anahtarını kırmızı kurdaleye sararlar, aşağıya atarlar. Biz de aman verdiğimiz hiç kimseye dokunmayız. Rahat, özgür, hür şekilde ne yapabilirler? Gidebilirler. Kaleler mesela amanla alınmıştır. Yani aman dilemek kulağınızda kalsın. Tevkiname, amanname, kanunname, adaletnameler vardır. Mesela bizim bu siyasilerin seçim öncesinde diyor ya, Ankara'ya deniz getireceğim. Hepinize bir ev, bir araba, bir tarla, bir rezidans, Çukurambar'da ne bileyim ne kafe falan diyor ya. İşte onun Osmanlı'da padişah başa geçtikten sonra yayınlar. Tamam. Bu adaletnameler yani halka adil davranacağım, adilane olacağım, gerektiği gibi size uygun, hür, özgür şekilde davranacağım. Bundan bahseder. Anlaştık bu. Böyle sorular soracağı zaman biz neye bakarız? Şu iki spesifik bilgiyi mutlaka verir. Ne onlar? Bir cebir, bir de ne? Sıfır. Kendisi neyi bulmuş? Cebiri bulmuş. Cebiri yani matematiği bulmuş. Rahmetle anıyoruz. Toprağı bol olsun inşallahü lazım. Tamam ve neyi bulmuş? Sıfırı bulmuş. Anlaştık kıymetli kardeşler. El mübarek. El Harezmi mübarek, sıfırcı cebirci, sıfırın mucidi diye MEB'in kitabında böyle kocaman koymuş, anlatmış. Mübarek matematiği buluyorsun, sıfırı ne buluyorsun lan? Yıl 1994, 95, ben lise 1'deyim abim, tamam, belki sen daha doğmadın bile. Tamam, matematik, NATO mermer, NATO kafa. Zerre yok. Bak benim matematik bilgim. Kök 2 bölü 2, ikiler gider dışarıya kök çıkar. Kök değer zaman nedir? Mutlak değer gereği 1'dir. Bir olan Allah'tır. Allahu Ekber. Al. Benim matematik bilgim bu kadar. Mübarek. Yemin ediyorum matematik sıfır diye lan. Bir şeyde lise 1'de Allah'tan var ya kredili mredili falandı da öyle geçtik yani hani bu. Soru sıfırcı cebirci kimdir? Kimmiş? Rahmetli Harezmi'ymiş. Rahmetle anıyoruz matematikçileri. Burada neler var? 5 dönemim var. İlki birinci beylikler dönemi. Kim onlar? Buraya işte Saltuk, Danışment, Mengücek, Artuk, Çaka falan falan falan. Tamam, şimdi tek tek hepsini yapacağım zaten. Anlatacağım. Burayı da bak kıymetli kardeşler, tamam mı? Hani kodlamalar yapılıyor ama kurban olan bak. Kurban olan, tamam. Ben mesela önceki yıllarda derdim ki işte Damasış diye kodlardım bunu. Danışment, Artuk, Mengücek falan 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 diye. Abim yani kronolojik sorarsa şişersiniz bak. Tamam yani ilk beylik mesela hangisidir? Gülme lan, Saltuklulardır. Tamam. Ben burada neler gördüm ya? Desim artmaç, böyle saçtım savurdum, sıçtım sıvadım, tövbe neuzubillah. Bir sürü kod kürek var. La her şeyi kodlayacağız diye uğraşmayın. Bir tanesini bildiniz mi yetiyor. Bir sürü beylik var. Bunlar birinci beylikler dönemi. Malazgirt'ten sonraki dönem. Bu peki geldim neye? Sanat. Bizde sanatın her türlüsü var mı? Var, var. Ama bizde olmayan iki tane sanat var. Ne yok? Bir, heykel yok. Puta tapıcılıktan dolayı. Bir de ne yok? Resim sanatı yok. Ama resime bir şey uydurduk. Ne uydurduk? Minyatürü uydurduk. Orantısız resimlerdir. Adamın Adamın çayı sonunda içtik ya lan. Gülmen oğlum gülmen. Ders anlatacağız diye çay içemiyoruz ha. Adamın kafa kocaman çizilir padişahın, tamam, niye akıllı? Eller küçük çizilir, zalim değil. Genelde böyle göbekli çizilir. Niye? Niye? Niye göbekli çizilir? Niye? O dönem ne yok? Cüzdan yok. Parayı nereye koyuyorsun? Göbeğindeki şeylere koyuyorsun. Anladın mı? Hatta günümüzde derler ya, ortak göbekli çiz zengin gösterir diye. Nereden geldiğini anladınız mı? Yavru kurtlarım bu. Ve bu minyatürlerde perspektif de yoktur. Ne o perspektif? Ne o perspektif? Yani uzaklık yakınlık olgusu yoktur. Padişah nerede olursa olsun kocamandır. Tamam? Yani hep onu büyük çizerler. Rütbe ve dereceye göre çizimler olur. Bilin.